O şey kafanı daldır içine. Efendim 1 Ağustos 2023 günlerden salı Yalova ili termal kaplıcalarında bakın yüz buharının olduğu yer. O gördüğünüz bakın örnekte gördüğünüz şekil A'da gördüğünüz gibi yanına geliyorsunuz. Kafanızı oraya doğru uzatıyorsunuz. Ondan sonra çeşitli hastalıklara iyi geldiği söyleniyor. İşte astım hastalığı, nefes darlığı, işte KOAH hastalarının mesela bakın onlara faydalı olduğu, tedavi edici özelliği olduğu söyleniyor. Şöyle bakın. Diğer tarafı da şöyle alalım. Bakın 360 arkasına da alalım. Hemen hemen göz suyu, mide suyu, ayak suyu hepsini aldık. Buraya da hemen hemen final yapacağız. Bakın yüz buharının olduğu yer. Öyle etrafında. Hatta şöyle de yapalım. Bakın şöyle görülsün. Şöyle alalım bakın. Heh, şu kadarcık bir alan, daracık bir yer ama gelince yüzünüzü buraya tıkıyorsunuz. Görüşeceğiz.